Geçmişte işlediğin günahlardan ötürü mahcup ve pişman mısın? O zaman Adem Aleyhisselam'ın Allah'a isyan edip yasak ağaçtan yediğinde söylediği bu duayı oku. O umudunu kaybetmedi. İçindeki kibri kırdı ve Rabbine dönmekte teselli buldu. Dua şöyledir. Rabbena zelemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna la nekunnena minel hasirin. Yani ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz, bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Bu duayı değişmeyi ve Allah ile teselli bulmayı umarak, sözlere odaklanarak alçak gönüllülükle yap. Ve bil ki bunu içten bir şekilde pişmanlık duyarak söylediğinde Rabbin seni affeder ve hayatında yeni bir sayfa açar. Allah'a güven.